Manavgat'taki orman yangınında hayatlarını kaybeden Osman Şehri Gardaş çiftinin cenazesi, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun katıldığı törenle toprağa verildi. Manavgat'ta iki gün önce öğle saatlerinde başlayan ve devam eden yangına Karavca Mahallesi Deli Ormanlı mevkindeki müstakil evlerinde yakalanan elli beş yaşındaki Osman Gardaş ve eşi elli yaşındaki Şehri Gardaş, dumandan ve alevlerden etkilenerek hayatlarını kaybetti. Bu mahallede evlenip yuva kuran Gardaş çifti için cuma namazının ardından cenaze töreni düzenlendi. Karavcasuyu mezarlığında düzenlenen cenaze törenine, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Antalya Valisi Ersin Yazıcı, AK Parti Antalya İl Başkanı İbrahim Ethem Taş, siyasiler, Gardaş ailesinin yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
İçin duaya, er kişi niyetine.
Alana gelen bakanlar taziyelerini aile yakınlarına iletti. Kılınan cenaze namazının ardından Şehri Gardaş ve Osman Gardaş çiftinin tabutlarını bakanlar Pakdemirli ve Çavuşoğlu mezarlığa kadar omuzlarında taşıdı. Aile yakınlarının defin sırasındaki feryatları yürekleri dağladı. Gözyaşları arasında toprağa verilen çiftin cenazesinin ardından protokol üyeleri bölgeden ayrıldı.
İndirelim mi? Kaldırabilir miyiz? Şöyle devam edelim. Şuradan bir destek verelim.
Dikkat edin.